Yalandan yüzüme gülen dünyada.
Işıl ışıl.
Cesur benim başkanım.
Zafer Bayramı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve bu uğurda bu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu.
Hızlı arkadaşlar. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Diğerlerimizi alalım. Hadi. Aldın mı?
Sadece 2021 yılında şu ana kadar 1,5 milyon ton asfalt atarak yollarımızı yeniledik. 2 milyon ton daha atarak 3,5 milyon ton asfaltı ve yeni yolları kentimize kazandıracağız. Açıkçası biz bunları belediyecilik olarak görmüyoruz. Bunlar zaten yapılan işler. Biz belediyeciliği kent sakinlerinin mutluluğu olarak görüyoruz. Çubuk Bir Barajı, 30 Ağustos Zafer Parkı ve onlarca semt parkının ardından 2 yılda inşallah 6 milyon metrekareden fazla yeşil alanı daha kentimize kazandıracağız. Kırsal kalkınmada Ankara'da ÇKS, çiftlik kayıt sistemine kayıtlı 40 bin çiftçinin net 20 binine destek oluyoruz. Bu sayı her gün artmaya devam ediyor. Ankara Kalesi'ni, Roma Tiyatrosu'nu, Arkeopark'ı, Ulus'u ve Kızılay'ı yeniden canlandırıyor. Tarihimize ve kültürümüze sahip çıkıyoruz. Bir başkent düşünün. 2019 yılı olmuş, hala mahallelerinde su deposu yok. Büyük ilçeleri hala temiz suya kavuşamamış. Hala bazı mahallelerine tankerle su taşınıyor, hala köylerinde açıktan lağım akıyor. İşte biz bunları öncelikli olarak ortadan kaldırıyoruz. 550 milyonluk yatırımla İvedik Polatlı içme suyun hattını, 100 küsür milyon maliyetle Çubuk Mamak Gölbaşı hattını, 40 milyon kadar maliyette Çubuk Akyurt içme suyu hattını yapıyoruz. Yüzlerce köyümüzü açıktan akan lağımdan kurtarıyoruz. Yüzlerce su deposu yapıyor. Tarım alanlarına ücretsiz su ve sulama boruları sağlıyoruz. Bugün Mamak'tayız.
Daha önce televizyonlarda çok sık görüyorduk. İlçe belediyesinin önünden ve Mamak'ın bazı caddelerini her yağışta su basıyor, arabalar sürükleniyor, sel görüntüleri meydana geliyordu. Bunu ortadan kaldırmak için önce Mamak Belediyesi'nin önü, şimdi de Mamak Caddesi'nin Sağduyu Caddesi, Mamak ilçesinin Sağduyu ve Dereboyu Caddesi'nde de birçok caddede altyapıyı baştan yeniledik. Samsun yoluna Mamak ilçesini çok rahatlatacak şekilde 3 adet köprülü kavşak yapımı için ihaleye çıktık. İnşallah yılın sonunda bunları bitireceğiz. Mamak Mutlu Aile Yaşam Merkezi ve Mamak'taki yeni kreşimizi de bu yıl tamamlayıp hizmete açmayı hedefliyoruz.
Büyük alkışlar Ankara, daha büyük alkışlar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geldi.
Sayın Mansur Yavaş yapacaklarını anlattı, yaptıklarını anlattı. Ankaralılar kendisine güven duyuyor. Biz de kendisine güveniyoruz ve inanıyoruz. Burada önemli olan şu. Sayın Başkan harcadığı her kuruşun hesabını Ankara'ya vermekte kararlı. Bu kararlılığı sergilemesi hepimiz için çok önemli. Yeni bir siyaset anlayışı, ahlaklı bir siyaset anlayışı, düzgün bir siyaset anlayışını hayata geçirmeye çalışıyoruz. Eğer insanların evini yıkıp 10 yıl geçtiği halde hala yapmıyorsanız siyasi sorumluluğu vardır bunun. Ahlaki sorumluluğu vardır. Ama Mansur Yavaş var olan sorunları devraldı ve bu sorunları çözmek, gidermek için de elinden gelen çabayı gösteriyor. Ben hepinizin huzurunda değerli başkanımız Mansur Yavaş'a ve ekip arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum.
Ve tüm başkente, tüm Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Butonlara basıldı ve hatıra fotoğrafı çekildikten sonra bizler bugünkü programı noktalayacağız.